Yağmur yağıyor, siller akıyor. Yağdı yağmur, güzel günün hatırına. Tam önden yürüdünüz ki aşağıya tutmak zorunda kalıyorum. Ayaklarınızı çekiyor.
Geç o zaman.
Geç önümüze.
Siz hızlı gidiyorsunuz, size yetişemiyorum.
Biz hızlı şoförüz.
Sen bize yetişemezsin.
Değil mi? Ya.
Hadi konuş.
Yağmurla ilgili bir şarkı yok mu? Size söyleyeyim durun.
Yağdı yağmur. Evet.
Çiçekleri atsın. Böcek. <laughs> Bu olmadı.
Yağdır Mevlam suyu söyle.
Onu bilmiyorum ki.
Bilal Bey, bu siz söyleyebilirsiniz.
Kedi çok tatlıymış.
O yönden sizin sesiniz yanık kardeş. Ölmüş kargaları korkutuyor.
Batsın bu dünyayı söyleyeyim mi?
Söyle söyle hadi.
<laughs>
Bu dünya.
Hadi hadi söyle, ses aç. Evet, günün sanatçısından dinliyoruz.
Arkası yarın.
Arkası yok. Batırdık dünyayı, bitti.
Şimdi ağacıymış lan.
Bu hiç görmediğim bir ağaç. Ne ya?
Biz Bilal Bey'le buralardan geçiyor da.
Yaprakları yoktu bunun.
Şu erik değil mi?
Evet, erik.
Erik mi elma mı?
Erik.
Erikler çıkmış lan. Erik olmuş.
Çiçek sanki.
Burası Hollanda, Hollanda. Nere diyor burada? Burası.
Yağmurdan belli olmuyor mu?
Yağmurdan belli olmuyor mu diyor arkadaşımız.
Böyle mi böyle mi?
Neyse yolu uzatalım hadi. Arkadaşlar burası girilmez yol diyor.
Evet, çabuk geri dönelim.
Arabalara mı geçerli, bize de geçerli mi?
Arabalara geçer.
Tamam, o zaman sıkıntı yok. Sorma sahip. Niye biz yoldan gidiyor da arabalar kaldırımda duruyor?
Sokak çok geniş olduğundan.
Hem de araba geliyor.
Neyse biz gene de ne kadar güzel kırmızı kırmızı gül var ya. Şu da kamış değil mi?
Sabır.
Elmaya bak.
Elma ağacı.
Elma mı armut? Armut, armut. Armut. Kel Mahmut. Evet.
Allah düzelsin, yok sesi yapar. Kırmızı ve mavi takım.
Oo.
Ama we moeten planning maken.
Vallahi güzeldi erik falan, armut falan güzel de maalesef.
Burada çalıştım 4 saat kadar. Geçmeyecek. Hayır. Arada bir He, altıda evdeydi. Sonra iftar yemeği hazırladık. Baklava yaptık. Bugün bayram. Bayağı gelen oldu. Aha bütün cami
Salı günü balık almıştım ya yapayım.
Ha, görmedim de onu mu?
Taze balık almış.
Hı?
Onu
Yağmur yağıyor, siller akıyor.
O balıkçı, bir sürü balıkçı var ya, o güzel.
evet o güzel.
Arap kızı camdan bakıyor.
Salı günü gideceğiz.
Salı veya Perşembe günü mesela Perşembe pazarı oluyor ya. Beslendiğimizde o da
Ya.
Hanımlar beyler sağdan dönelim.
ya, he,
Buradan mı?
Kestirmeden gidelim.
fazla ıslanmıyor. Hı?
Kapat kapat.
Ya Perşembe o zaman salıya koy.